Merhaba, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ee, evet, bugün neyi konuşacağız? Konumuz aslında e, garip bir alınganlık. Neyi kastediyorum? Şimdi bazı kesimler, bazı insanlar Türkiye'de e, tekfircilikle e, ultra e, mürciye arasında gidip geliyorlar. E, elbette biz tekfirciliğe karşıyız. Yani her önüne geleni en ufak şeyde bir yorum farklılığında kafir ilan etmek ya da tekfir etmek tabii ki yanlış. Ama bu şu demek değil. Rahmetli Ercüment Özkan derdi, İslam Dingo'nun ahırı değil diye. Yani bu şu demek değil. Siz İslam hakkında her şeyi söyleyeceksiniz ve Müslüman olmaya devam edeceksiniz demek değil. Ee, yani sonuçta İslam'ın sınırları var. Her dünya görüşünün doktrinin olduğu gibi. Yani siz hem kapitalizmi savunup hem Marksist kalamazsınız. Hem e, İsa Allah'ın oğlu değil deyip Katolik kalamazsınız. E, her dünya görüşünün, her doktrinin, her dinin çeşitli sınırları vardır. Atatürk'e sövüp Atatürkçü kalamazsınız. Değil mi? Yani dolayısıyla İslam'la da ilgili böyle bir husus var. Yani İslam'ın e, bir çerçevesi var, bir doktrini var. İslam'ın şartları var. Hatta çocukken öğrettiler bize hatırlarsanız. İslam'ın şartları var, imanın şartları var. Bu e, çerçevenin dışına çıktığınız anda doğal olarak kendiniz artık İslam dışısınızdır. İslam'ın e, hatta karşısında da yer alırsınız. Şimdi dolayısıyla e, kalkıp yani sabah akşam İslam'ı eleştireceksiniz. İslam'ın tüm e, noktalarını dinamitleyeceksiniz. İslam'a inanmadığınızı ishar edeceksiniz. Sonra hala e, Müslüman olduğunuzu e, ifade edeceksiniz ve Müslümanlıkta ısrar edeceksiniz. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Bir de şöyle bir mürit takımı var. Onu da belirteyim. Yani adam kendisi diyor ki yok kardeşim ben Müslüman değilim. Hayır hocamız ne derse hikmet var. Ben Müs- o hocamıza laf ettirmeyiz. O hala Müslümandır diyen böyle bir romantik, saçma sapan bir de kitle e, oluşuyor insanlar çerçevesinde. Oysa yani adam kendisi yani ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Dücane Cündioğlu'nun ya da e, benzeri isimlerin ne yapması gerekiyor? Beyazıt Meydanı'nda Kur'an mı yakması mı gerekiyor sizin için? Yani eğer Dücane Cündioğlu'nun söyledikleri İslam'ın e, içindeyse Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in ne suçu var? Velid bin Muğire'nin ne suçu var? Yani bu adamlara biz niye bu kadar zulmettik de kafir falan diyoruz yani? Ha peki bu benim çok umurumda mı? Yani derdimiz mi bu? Hayır, tabii ki derdimiz değil. Dinde zorlama yoktur. İsteyen istediği e, belaya ya da e, güzelliğe kendisi tercih eder. Kendisi karar verir. Bizi mi ilgilendiren şey şu. İnsanlarla bir hukuk geliştiriyoruz. Ve Kur'an bize, Kur'an Müslümanlarına e, insanlarla hukuk geliştirmeleri için tanımlamalar yapmış. Ehli kitap demiş, mümin demiş, Müslim demiş, mürtet demiş, kafir demiş, gayrimüslim demiş. Ben mesela bütün gayrimüslimlerin kafir olduğuna inanmıyorum. Bu ayrı bir konu. Kafir mesajı anlamış, onu bizzat künhüne vakıf olmuş, ondan sonra da onunla fikren, zikren mücadele eden kişi demek. İşte bahsettiğimiz bu zatlar da tam da böyle insanlar. İslam'ı çok iyi biliyorlar, Kur'an'la ilgili onlarca kitap yazmışlar ama Kur'an mesajıyla mücadele ediyorlar. Kur'an mesajının üzerini örtmeye çalışıyorlar. Ee, peki bunu söylediğimizde birisine hedef mi göstermiş oluruz? Hayır. Beni tanıyanlar bilir. Kur'an müminleri mürtet insanların, yani kendi tercihleriyle İslam'dan çıkan insanların öldürülmelerini emretmez. Aksine bir inanç özgürlüğü vardır. Ne halin varsa gör deriz biz. Sonuçta e, cehennemde e, cehennemi siz kendiniz tercih etmişsinizdir. Mürtetliğin cezası budur. Karşılığı yani budur. Yoksa mürtet oldu diye kimse öldürülmez. Bir inanç özgürlüğü vardır. E, kafir de her gördüğün kafir de öldürülmez. Gayrimüslimler zaten öldürülmez. Düşmanlık ancak zalimleredir. Kur'an'ın bu genel hükümlerini biz zaten yıllardır söylüyoruz. Dolayısıyla bir insanın e, konumunu belirlemek, onu e, durup dururken tekfir etmek falan değil. Dolayısıyla lütfen İslam'ı e, tümden reddeden, İslam'ın e, doktrinlerini reddeden insanları seviyorsunuz diye, sempati duyuyorsunuz diye e, lütfen böyle Müslümanmış gibi davranmayın. Bir de böyle bir lüks var yani adam çıkıyor ya da tarihte de böyle. Ali Allah diyor. Hazreti Ali Allah diyor adam. Ama yok ben asıl İslam benim, Müslüman benim. Yok böyle bir dünya arkadaşlar. İslam'ın hususları vardır. Tevhid, adalet, e, ahiret, nübüvvet gibi temel umdeleri vardır. Siz bunları inkar ederek ya da bunları tam tersi şeyler savunarak Müslüman, yani Allah'a teslim olmuş olan olamazsınız. Müslüman kalamazsınız. Ee, Ercüment Özkan merhumun ifade ettiği gibi İslam dingo nahır değil. Yani isteyen isteyeni söylediği, girip çıktığı bir yer değil yani. Ha, bu şu demek değil. İslam'ın içerisindeki görüşler konusunda farklı görüş ya da farklı mezheplerde olan insanları tekfir edelim, kafir ilan edelim demek değil. Bakın tekfircilikle e, bu ultra e, mürciye arasında, ultra böyle herkesin e, çoğulculuk arasında bir fark var. Bunu belirtelim. Görüşmek üzere.